E karşınızda baca kebabı. Şahane bilmeceler hazırladım. Ben yöresel lezzet turu için geldim. Valla ben de ata binmek için geldim. Ciddi olamazsınız. Ah kuzum. Yani tatlı yok mu? Yok. Ah, beni ilk otobüsle geri yollayın. Toplanın böyle. Bu haritamız. Bu da ilk bilmecemiz. Cevabı bize gideceğimiz yeri verecek. Gideceksin at üzerinde vadinin en derinlerine. E <laughs> sen mitilli misin, keçi misin anlamadım. Hadi boncuk. Ne? <laughs> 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 Ses patörünü hazır. <laughs> Atlam ya, çömlek bunda. <gülüyor> <gülüyor> ajan takımı. Hadi topuklayın. Etrafımızı sarıyorlar. E, kabak gibi ortadayız. Toplaya bize verin. Hadi oradan. Çarpışan otoban gibi kullanmayın şunları. Geliyorlar. Rakadan o çömezlerden önce biz yakalamalıyız. Bir şeyi hesaba katmadılar. Bizi, yani Rafa'dan Tayfa'yı. Ali! Aldınız mı çömleği? Adamlar kene gibi yapıştı Ali! <laughs> Bu inanılmaz! Gerçekmiş ha! <laughs> Rafa'dan Tayfa'nın 5 sinema filmi Kapadokya, 27 Aralık'ta sinemalarda.